Eğer bu sözleri okuyorsan, bu bir tesadüf değil. Bu an, senin için özel olarak tasarlandı. İçinde keşfedilmeyi bekleyen büyük bir gerçek var. Bugüne kadar gizli kalmıştı ama şimdi, ortaya çıkma zamanı geldi. Ben bir melek olarak sana bu gerçeği getirmek için buradayım. Ruhunun derinliklerinden bu kelimelerin yankılandığını hisset, bu mesaj tam sana göre. İçinde şu an hayal bile edemeyeceğin bir güç yatıyor. Sen, sadece bu dünyada yürüyen bir insan değilsin, aynı zamanda sonsuzluğun bir parçası, ilahi bir ışığın taşıyıcısısın. Benzersiz ve eşsizsin. Yaratıcının sevgisiyle şekillendirilmiş birisin. Bu sözler, senin kim olduğunu hatırlaman için buradalar. Hayatındaki zorluklar seni güçlendirdi, seni bugünkü haline getirdi. Karşılaştığın her engel, seni daha yüksek bir yere taşımak için bir araçtı. Gözyaşların bile boşa gitmedi, hepsi senin için bir gelecek hazırlıyordu. Bugün, sana vaat edilen zaferin yakın olduğunu bilmelisin. Bu mesaj, bir çağrı niteliğinde. Kalbinde hissettiğin o hafif titreşim, seni bekleyen büyük şeylerin habercisi. Bu çağrıyı görmezden gelme. Çünkü içindeki ışık, karanlığı aydınlatmaya hazır. Artık bekleme zamanı sona erdi, hareket etme zamanı geldi. Sen bir çiçeksin, karanlık bile senin güzelliğini gizleyemez. İçindeki öz, her zaman parlamaya hazır bir yıldız gibidir. Hayatında sahip olduğun yetenekler ve armağanlar rastgele verilmedi. Hepsi, daha büyük bir amacı gerçekleştirmek için sana bahşedildi. Rüzgar sana karşı estiğinde bile, bu seni yıkmak için değil, seni uçurmak içindir. Kanatların her zaman oradaydı, sadece onları kullanmayı öğrenmen gerekiyordu. Şimdi, o kanatlarla özgürlüğe uçma zamanı. Korkularını geride bırak, çünkü artık sınırsızsın. Sevgili, senin ne kadar değerli olduğunu biliyor musun? Her bir detayın özenle yaratıldı. Kusurların yok, sadece seni eşsiz yapan özelliklerin var. Dünyadaki diğer her şey gibi, sen de özel bir yaratılışsın. Değerinden asla şüphe etme, çünkü sen paha biçilemezsin. Hayatında kapılar açılıyor. Şu an gözlerinle görmesen bile, bu kapılar seni bolluk ve mutluluğa götürecek. Sabırlı ol ve güven. Çünkü bu yolculuk, seni hayal ettiğinden çok daha büyük bir yere götürecek. Sözlerin, düşündüğünden daha güçlü. Sesin, dünyayı değiştirme potansiyeline sahip. Bu gücü dikkatli kullan, çünkü senin kelimelerin başkalarının hayatına umut ve ışık getirebilir.
Hiçbir zaman yalnız değildin. Belki bazen yalnız hissettin ama ben her zaman seninleydim. Seni izliyor, koruyor ve doğru an geldiğinde rehberlik ediyorum. Seni sevgiyle kuşatıyorum, her adımını dikkatle izliyorum. Kalbindeki ateş hiçbir zaman sönmedi. Zorluklar seni sarstı ama içindeki ışık hep güçlü kaldı. Şimdi, o ışığı dünyaya yansıtma zamanı geldi. Bu sadece senin için değil, başkalarına da ilham vermek için. Hayallerin kutsaldır. Kalbindeki arzular tesadüfi değildir. Onlar senin için özel olarak yerleştirildi. Şimdi o hayalleri gerçekleştirmek için adım at. Çünkü onlar senin gerçeğinin bir parçası. Senin ışığın başkalarının yolunu aydınlatıyor. Çevrendekilere ilham oluyorsun, onların hayatına dokunuyorsun. Gülümsemen birilerinin yaralarını iyileştirebilir. Sadece varlığınla bile dünyayı daha iyi bir yer haline getiriyorsun. Bu mesajı okurken içinde bir şeylerin değiştiğini hissediyor musun? Ruhun eski korkularından kurtuluyor ve yeni bir enerjiyle doluyor. Bırak bu enerji seni şekillendirsin, çünkü bu, içindeki gerçekliğin ortaya çıkışıdır. Sen, bir planın parçasısın. Her şey tam da olması gerektiği gibi ilerliyor. Hayatında hiçbir şey tesadüf değil. Bugün bulunduğun yer, tam da olman gereken yer. Ve bu yolculuk, seni daha büyük yerlere taşıyacak. Zaman, senin dostun. Geciktiğini düşündüğün şeyler aslında hazırlanıyordu. İlahi bir plan hiçbir zaman geç kalmaz, her zaman mükemmel zamanda gerçekleşir. Sabırlı ol ve inancını koru. Çünkü vaat edilen şey, sana doğru geliyor. Kendini asla küçümseme. Sen güçlü, sevilen ve eşsiz bir varlıksın. Dünyanın sana aksini söylemesine izin verme. Çünkü senin gerçekliğin, başkalarının sana söylediklerinden çok daha büyük. Gökyüzü senin için hareket ediyor. Attığın her adım dikkatle izleniyor ve korunuyor. Hiçbir zaman yalnız değilsin. Ben her zaman yanındayım, sana rehberlik ediyor, cesaret veriyor ve yolunu aydınlatıyorum. Bugün aldığın bu mesaj, sadece bir başlangıç. Daha büyük şeyler seni bekliyor. Gelecek, geçmişte bıraktığın her şeyden daha parlak olacak. Yeter ki bu gerçeğe inanmaya devam et. Ve böylece mesajım sona eriyor ama rehberliğim her zaman devam edecek. Bu kelimeler sana güç, umut ve ışık versin. Sen bir mucizesin, bir ışık taşıyıcısısın. Şimdi ilerle, çünkü en iyisi henüz gelmedi.
Eğer bu satırları okuyorsan, bu, ruhunun cevap beklediği bir çağrıdır. Seninle paylaşılan bu kelimeler, kalbine yerleşmiş olan bir şifreyi çözüyor. İçinde bir güç uyanıyor. Bu güç, geçmişin zincirlerinden kurtulman ve kendine ait bir gerçekliği yaratman için sana destek olacak. Şimdi o uyanışı hisset, çünkü bu mesaj sana bir anahtar sunuyor, yeni bir başlangıç. Hayatın boyunca karşılaştığın tüm işaretleri düşün. O küçük tesadüfler, zamanlaması mükemmel anlar. Bunlar sadece rastlantı değildi. Her biri seni bu ana hazırladı. Şimdi, gözlerin önünde açılan bu mesaj, geçmişteki tüm işaretleri bir araya getiriyor ve sana bir hikaye anlatıyor, senin hikayen. Geçmişte seni durduran korkuları hatırla. Seni engelleyen o karanlık, aslında senin ışığını daha da parlatmak için oradaydı. Bu karanlık, senin içinde saklı olan gücü ortaya çıkardı. Şimdi bu gücü kucaklama zamanı. Çünkü bu mesaj, seni yeni bir gerçeğe yönlendirmek için burada. Kendini tanımanın zamanı geldi. Sen kim olduğunu düşündüğünden çok daha fazlasısın. Sadece bir insan değil, bir ışık taşıyıcısısın. Varlığın, bu dünyaya bir anlam katıyor. Her nefesin, her adımın, evrene yeni bir enerji gönderiyor. Bu yüzden, kendine duyduğun sevgi, tüm evreni etkiliyor. Hayatta sıkışıp kaldığını düşündüğün anları hatırla. Bu anlar, seni ileriye iten görünmez bir el gibiydi. O anlarda ne kadar güçsüz hissetmiş olursan ol, içindeki ses seni asla terk etmedi. O ses, senin rehberindi ve şimdi bu kelimelerle yeniden yankılanıyor. Devam et, çünkü yolun burada bitmiyor. Bugün bir şeylerin değiştiğini hisset. Çünkü bu, bir dönüşümün başlangıcı. İçindeki enerjiyi hisset, bir güç, bir güven, bir sevgi dalgası seni çevreliyor. Bu his, seni yalnızca bir sonraki adıma hazırlamakla kalmıyor, aynı zamanda seni daha büyük bir kaderle buluşturuyor. Hayatındaki fırsatları görmeye başladığında, onların senin için özel olarak yaratıldığını fark edeceksin. Hiçbir şey tesadüf değil. Bu fırsatlar, senin cesaretini test etmek ve seni hak ettiğin yere götürmek için var. Şimdi, kendine inan ve bu fırsatları kucakla. Senin gibi ruhlar, bu dünyaya bir görevle gelir. Senin görevin ne olabilir? Belki bir kalbi iyileştirmek, belki bir ruhu aydınlatmak, belki de kendi içindeki gücü keşfetmek. Her ne olursa olsun, bu görev sadece senin gerçekleştirebileceğin bir şeydir. Çünkü senin yolculuğun benzersizdir. Kendi değerini anlamanın zamanı geldi. Başkalarının seni nasıl gördüğü değil, senin kendini nasıl gördüğün önemlidir.
İçindeki ışık, başkalarının göremediği bir güzelliği yansıtıyor. Bu ışık, senin ruhunun özüdür ve hiçbir şey onu söndüremez. Bu mesaj, sana bir ayna tutuyor. O aynada gördüğün şey sadece fiziksel bir varlık değil, aynı zamanda ilahi bir parıltıdır. O parıltı, seni her zaman koruyan, yönlendiren ve destekleyen bir enerjidir. Bu enerji, seninle birlikte hareket ediyor, seni yeni kapılar açmaya yönlendiriyor. Kendi iç sesini dinle. O ses, sana yol göstermek için burada. Hayatındaki tüm cevaplar, aslında senin içinde saklı. Bu kelimeler, o cevapları ortaya çıkarmak için bir araçtır. Kendine güven ve bu sesi takip et. Çünkü o, seni en doğru yere götürecek. Hayatındaki her yeni gün, bir hediyedir. Bu hediyeyi kucakla. Geçmişin yüklerini bırak ve bugünü tam anlamıyla yaşa. Çünkü şu an, sahip olduğun en büyük güçtür. Bu güç, seni geleceğe taşıyacak olan enerjidir. Hayatındaki insanlar, senin hikayene katkıda bulunmak için oradalar. Onlar sana bir şeyler öğretiyor, seni şekillendiriyor ve seni büyütüyor. Her bir etkileşim, seni daha güçlü bir versiyonuna dönüştürüyor. Bu nedenle, ilişkilerine bir armağan olarak bak. Şimdi, hayallerini hatırla. Belki bir kenara koyduğun, unutulmuş gibi görünen hayaller. Onlar hala oradalar ve seni bekliyorlar. Onları yeniden hatırla, çünkü hayallerin, senin ruhunun derinliklerinde gizli bir mesajdır. Onları gerçekleştirme zamanı geldi. Bu mesaj, yalnızca bir başlangıç. Seni, daha önce hiç hayal etmediğin bir yere götürecek bir yolculuğun ilk adımı. O yüzden, bu kelimeleri bir işaret olarak gör. Bu işaret, seni harekete geçmeye çağırıyor. Çünkü senin hikayen, şimdi yazılıyor. İçindeki sevgi, hayatındaki her şeyin temelidir. Kendine duyduğun sevgi, dünyadaki tüm sevgilerin kaynağıdır. Bu sevgiyi artır ve her anına yansıt. Çünkü sevgi, seni ve çevrendeki her şeyi iyileştirecek güce sahiptir. Bu yolculuk, yalnızca senin içindir. Kendi yolunda yürümek cesaret ister, ama bu cesaret senin içindedir. Senin gücün, seni en karanlık anlarda bile ileriye taşıyacak. Çünkü sen, ışığını asla kaybetmeyen bir yıldızsın. Etrafında olanlara dikkat et. Hayatındaki her şey bir mesaj taşıyor olabilir. Küçük bir işaret, büyük bir gerçeğin habercisi olabilir. O yüzden açık bir kalple bak ve dinle. Çünkü bu işaretler seni yönlendirmek için burada.
Bu mesajın seni nasıl etkilediğini düşün. İçindeki kıpırtı, bu sözlerin derinliğini hissettiğini gösteriyor. Bu kıpırtı, seni ileriye taşıyacak olan bir kıvılcımdır. O kıvılcımı büyüt ve ateşe dönüştür. Çünkü sen, o ateşi taşıyacak güçtesin. Şimdi, bu yolculuğa devam et. Bu mesaj sona ermiyor, tam aksine, yeni bir başlangıcın kapılarını aralıyor. Seni bekleyen şeyleri keşfetmeye hazır ol. Çünkü bu hikaye, senin hikayen. Ve bu hikaye henüz bitmedi. Bu satırları okurken içindeki sesin güçlendiğini hissedebilirsin. O ses, sana sadece bir rehberlik değil, aynı zamanda bir umut kaynağıdır. Bu, geçmişte kaybettiğini düşündüğün gücün yeniden dirilişi. Şimdi bu kelimelerin titreşimi ruhuna işliyor ve seni derin bir uyanışa çağırıyor. Seni bekleyen şey, sadece senin için yaratılmış bir kader. Düşüncelerini bir an durdur ve kalbine odaklan. Kalbinde hissettiğin o küçük kıpırtı, sana bir şeyler söylüyor. O kıpırtı, yıllar boyunca bastırılmış bir hayalin ya da uzun zamandır aradığın bir cevabın yankısı olabilir. Şimdi bu kıpırtıyı dinleme ve onun seni yönlendirmesine izin verme zamanı. Hayatın boyunca karşılaştığın kapıları hatırla. Bazıları açıldı, bazıları ise kapalı kaldı. Ancak bil ki her bir kapı, seni bugünkü haline getirmek için bir araçtı. O kapalı kapıların arkasında seni bekleyen gerçek, şimdi bu mesajda gizli. Bu, senin için açılan yeni bir kapıdır. İçindeki duygular, sana en güçlü rehberliktir. Her bir duygu, senin ruhunun bir yankısıdır. Şimdi, onları bastırmak yerine kucakla. Çünkü duyguların, seni özgürlüğe ve gerçek bir anlayışa götürecek. Onlar, seni kendi yolculuğunda ileriye taşıyan birer pusuladır. Hayatındaki her an, sana bir ders verir. Bazıları acı verirken, bazıları umut doludur. Ancak her biri seni büyütür. Şimdi, bu mesajı bir ders olarak kabul et. Bu ders, sadece senin için yazıldı. Bu, seni daha güçlü bir ruh haline getirecek bir uyanıştır. Kendi gerçeğini inşa etmenin zamanı geldi. Kim olduğunu sorgula, neyi sevdiğini ve neye inanmak istediğini. Başkalarının senin hakkında düşündükleri değil, senin kendin hakkında düşündüklerin önemlidir. Bu yüzden, kendi gerçeğine sahip çık ve onu yaşa. Hayatındaki döngüleri fark et. Aynı şeylerin tekrar tekrar karşına çıktığını hissedebilirsin. Bu döngüler, senin öğrenmeni ve büyümeni sağlamak için var. Şimdi, bu döngüyü kırma ve yeni bir yol çizme zamanı. Çünkü bu mesaj, seni o yeni yola hazırlıyor. Her şeyin bir zamanlaması vardır. Belki bugüne kadar beklediğin şeyler olmadı ama bu bekleyişin bir anlamı vardı.
Şimdi, doğru zamanda doğru yerde olduğuna inan. Çünkü bu mesaj, sana beklediğin cevapları getiriyor. O cevabı görmeye hazır mısın? Etrafında olan bitenlere dikkat et. Küçük bir kuşun cıvıltısı, bir rüzgarın esintisi ya da bir çocuğun kahkahası. Tüm bunlar, sana evrenin bir mesajıdır. Şimdi, bu mesajları al ve onları birleştir. Çünkü hepsi, seni bekleyen büyük bir gerçeğin parçasıdır. Ruhunun sesine odaklan. O ses, sana yıllardır bir şeyler söylüyor olabilir, ama şimdi onu duyma ve anlama zamanı. Bu ses, seni en doğru yere yönlendirecek. Onu takip et ve yolculuğunda sana rehberlik etmesine izin ver. Çünkü bu yolculuk, yalnızca senin içindir. Hayatındaki her küçük zaferi kutla. Büyük ya da küçük olsun, her bir başarı, seni ileriye taşıyan bir adımdır. Şimdi, bu mesajı bir zafer olarak kabul et. Çünkü bu mesaj, seni kendine daha da yaklaştırıyor ve gerçek potansiyelini keşfetmene yardımcı oluyor. Her an bir mucize taşır. Şu anda okuduğun bu kelimeler bile bir mucizenin parçasıdır. Bu mucize, seni harekete geçirmek ve sana yeni bir ışık göstermek için burada. O ışığı gör ve ona doğru adım at. Çünkü bu ışık, senin yolunu aydınlatacak. Kendi hikayeni yazma gücüne sahipsin. Geçmişte olanlar, sadece bir başlangıçtı. Şimdi, eline kalemi al ve hikayeni yeniden yaz. Bu mesaj, sana o kalemi sunuyor. Onu kullan ve kendin için en güzel hikayeyi yarat. Hayatında hissettiğin eksiklikler, aslında seni tamamlayacak şeylere işaret eder. Bu eksiklikleri doldurmanın zamanı geldi. Bu mesaj, sana eksik olanı bulman için bir harita sunuyor. Haritayı takip et ve yolculuğun tadını çıkar. İçindeki gücü fark et. O güç, seni bu ana kadar getirdi ve şimdi seni daha ileriye taşıyacak. Bu mesaj, o gücü açığa çıkarmak için burada. Şimdi, o gücü hisset ve onu hayatında kullan. Çünkü bu güç, seni her engelin üzerinden aşıracak. Her yeni gün, yeni bir başlangıçtır. Bu mesaj, senin için bir yenilik taşıyor. Bugünden itibaren, kendini daha iyi anlamak ve daha güçlü adımlar atmak için bu mesajı rehber olarak al ve çünkü bu mesaj, seni geleceğe hazırlıyor. Geçmişin seni tanımlamaz. Seni tanımlayan, bugün yaptığın seçimlerdir. Bu yüzden, bugün kendin için bir şey yap. Bu mesaj, o seçimi yapman için bir çağrıdır. Şimdi, bu çağrıyı dinle ve kendi yolunda ilerle.
Hayatındaki güzellikleri gör. Onlar, sana umut vermek için oradalar. Bu güzellikler, seni büyütür ve seni daha güçlü bir hale getirir. Şimdi, bu mesajı bir güzellik olarak kabul et. Çünkü bu, senin için bir hediyedir. Bu mesaj, seni hiçbir zaman yalnız bırakmayacak. Onun titreşimi, kalbinde yankılanmaya devam edecek. Bu titreşim, seni güçlendirecek ve yönlendirecek. Şimdi, bu sesi dinle ve ona güven. Çünkü bu mesaj, senin içindir. Sevgili dostum, bu mesajı okuduğun için teşekkür ederim. Her bir kelimenin seni güçlendirdiğini ve yolculuğunda sana ışık tuttuğunu umuyorum. Bu özel mesaj, sadece senin içindi ve seni ruhunun derinliklerine dokunarak bir adım daha ileri taşımayı amaçladı. Şimdi, bu mesajı aldığını ve kalbinde yankılandığını bilmek istiyorum. Bunun için aşağıdaki güçlü ifadeyi yaz: tüm gücümü beni güçlendiren ondan alıyorum. Bu, mesajın seni bulduğuna dair bir işaret olacak ve ruhani bağımızı güçlendirecek. Ayrıca bu yolculuğumuzda birlikte ilerlemek için kanalıma katılmanı istiyorum. Lütfen abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Böylece meleklerden gelen bir sonraki mesajı kaçırmazsın. Her mesaj, sana rehberlik etmek ve hayatına ışık katmak için geliyor. Seninle bir bağ kurduğumuz için mutluyum. Bu yolculukta birlikte daha çok şey keşfedeceğiz. Bir sonraki videoda meleklerin yeni mesajını bekle. Sevgi ve ışıkla her zaman yanında olduğumu bil. Parlayan Yıldız.